Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Polinomlar Fasikülü'nde sayfa altmış birden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi iki terim toplamının ve farkının küpü özdeşliğini anlatacağız. A artı B'nin üçüncü kuvvetiyle A eksi B'nin üçüncü kuvvetinin açılımları var. Bunu arkadaşlarım binom açılımı yardımıyla şöyle göstereyim sizlere. A artı B'nin üçüncü kuvveti üçün sıfırlı kombinasyonu çarpı A'nın üçüncü kuvveti çarpı B üzeri sıfır artı üçün birli kombinasyonu çarpı, ben şöyle yapıyorum arkadaşlarım, bakın size hem de binom da anlatmış olurum. Ben açarken şöyle üçün sıfırlısıyla başlıyorum ya, bakın bu sıfırı terimler A ve B olduğu için B'nin üzerine yazıyorum. Toplamları, kuvvetlerin toplamları da üçü vereceğinden A'ya üç kalıyor. Aynı mantıkla üçün birli kombinasyonu, bakın buraya bir, buraya iki yazıyorum. üçün ikili kombinasyonu A B yazıyorum. Bu ikiyi buraya yazıyorum. Buraya bir yazıyorum. En sonda üçün üçlü kombinasyonu diyorum. En son A B yazıyorum. Ee, buraya ne yazıyorum tabii ki? üç. E, buraya da sıfır gelecek. E, düzenlersek üçün sıfırlı kombinasyonu birdir. O zaman bir A küp. üçün birli kombinasyonu üçtür. üç A kare B. üçün ikili kombinasyonu üçtür. üç A B kare. üçün üçlü kombinasyonu birdir. B küp şeklinde yazılabiliyor. Veya Pascal üçgenini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pascal üçgeninde bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir şu satırı kullanacağız. Böylece A'nın üçüncü kuvveti artı üç çarpı A'yı bir azalt, B'yi koy. Bir daha üç çarpı A'yı bir daha azalt, B'yi arttır. En son B'yi üçüncü kuvveti şeklinde ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz arkadaşlarım. Eksi olunca da eksi artı eksi şeklinde gidiyor. E çünkü çok mantıklı. Ee, birincinin karesi çarpı ikinci. İkincinin katsayısı eksi olduğu için mecbur buraya eksi gelecek. En sonunda eksi B'nin üçüncü kuvveti üç tek sayı olduğu için eksi B küp olacaktır. Tamam. İstediğiniz şekilde ezberleyebilirsiniz arkadaşlarım. İki farklı şekilde anlattım. Şimdi A eksi dördün üçüncü kuvvetinin ve A artı birin üçüncü kuvvetinin açılımlarını yapalım. Hadi. Birincinin üçüncü kuvveti A'nın üçüncü kuvveti art, eksi. Birincinin karesi çarpı ikinci, yani dört A kare ama üç ile çarpacağız. on iki A kare artı birinci çarpı ikincinin karesi, yani on altı A gelecek. Bir de üç ile çarparsak kırk sekiz A geliyor. En son ikincinin üçüncü kuvveti eksi altmış dört oluyor. Aynı mantıkla. A artı birin üçüncü kuvveti, birincinin üçüncü kuvveti A'nın kübü. Sonra artı üç çarpı A kare artı üç çarpı a. Bakın zaten bir olduğu için burada o birin kuvvetlerini yazmaya gerek duymuyorum. üç a artı en sonda bir. Zaten arkadaşlarım a artı birin üçüncü kuvvetini, x artı birin üçüncü kuvvetini çok iyi öğrenin arkadaşlarım bunun açılımını. Bazen fonksiyonlarda karşımıza çıkıyor değil mi? Mesela adam buraya yazıyor fx eşittir x küp artı üç x kare artı üç x yazıyor mesela. Sen bunu ne yapıyorsun? İşte adam sana f yirmi yediyi soruyor. Gidiyorsun yirmi yedi mi yazacaksın? Hayır. Ne yapacaksın? Bakın her iki tarafa bir eklersen fx artı bir ifadesi, pardon biri dışarıya ekleyecektik. Fx artı bir ifadesi neye eşit olacaktır? Bakın buraya bir eklersek x artı birin üçüncü kuvvetine eşit olacaktır. Adam bana f yirmi yediyi mi soruyor? X yerine yirmi yedi yazdığımızda yirmi sekizin üçüncü kuvveti. At bunu bu tarafa, eksi bir bizim doğru cevabımız olacak. O yüzden üçüncü kuvvet açılımlarını iyi öğrenmeniz gerekiyor. Hemen aşağıdaki soruyla devam edelim arkadaşlarım, bakalım. A küp artı B küp doksan bir, A kare B, A B kare eşittir seksen dört verilmiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Bakın A kare B, A B kare var. Keşke burada üç olsa değil mi? üç ile çarp, genişlet, topla taraf tarafa. Bakın A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B'nin üçüncü kuvveti seksen dört ile üçün çarpımı iki yüz elli iki yapar. doksan bir ile de toplarsak burası üç yüz kırk üç yapıyor arkadaşlarım. Bu arkadaşımız zaten A artı B'nin üçüncü kuvvetinin açılımı. üç yüz kırk üç de yedinin üçüncü kuvveti. Öyle değil mi arkadaşlarım? yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı yedi. kırk dokuzda yediyi çarpalım bakalım. Aynen öyle. Doğru. yedinin üçüncü kuvveti olur. Buradan A artı B ifadesi, yani istenen ifade kaç bulunuyor arkadaşlarım? yedi bulunuyor. Evet arkadaşlarım, sağ üstteki soruyla devam ediyoruz. A küp A eksi üç A kare B eşittir altı verilmiş. Eksi B küp artı üç A B kare de dört verilmiş. E bakın e burada e, taraf tarafa direkt toplarsak bakın ne geliyor arkadaşlarım? A küp eksi üç A kare B artı üç A B kare bir de eksi B küp geliyor. Toplarsak taraf tarafı on. E bu arkadaşımız zaten A eksi B'nin üçüncü kuvveti arkadaşlarım. A eksi B'nin üçüncü kuvveti otomatik olarak kaç çıkıyor? on. E bizden ne istiyor? A eksi B'nin üçüncü kuvveti. Cevabımız on oluyor. Evet arkadaşlarım, bir sonraki sorudayız. X artı bir bölü x karekök yirmi dokuz verilmiş. X küp eksi üç x artı üç bölü x eksi bir bölü x'in üçüncü kuvveti nedir deniyor arkadaşlarım. Şimdi ne yapalım burada? Şuralarda bir düzenleme yapabiliriz ya da sanki bu bir şeyin açılımıymış gibi geliyor bana. Bakalım şurası sanki x eksi bir bölü x'in Üçüncü kuvvetinin açılımıymış gibi görünüyor. Bakalım deneyelim. Birincinin üçüncü kuvveti var mı? Var. Eksi üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci. Ki bu ne yapar bakın? Eksi üç x yapar. Güzel. Sonra artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi. E bu da ne yapar? Bakalım x kare x ile sadeleşir. üç bölü x yapar. Var mı? Var. En son ikincinin üçüncü kuvveti. Tamam, doğru. Orası neymiş arkadaşlarım? X eksi bir bölü x'in üçüncü kuvveti. Şimdi ama bana x artı bir bölü x verilmiş. Oradan bir şeyler yapmam gerekiyor. X eksi bir bölü x'e ulaşmam gerekiyor. Şimdi o zaman şunun karesini bir alalım. X artı bir bölü x'in karesini bir alalım ki bu kaç yapar? yirmi dokuz. Açarsak bunu x kare artı bir bölü x kare gelir. Bir de birinci ile ikincinin çarpımı iki katı iki gelir. O ikiyi de at bu tarafa. Burası kaç yapıyor arkadaşlarım? yirmi yedi. Değil mi? Çünkü x ile bir bölü x'in çarpımı daha önceki videolarda da gösterdim arkadaşlarım. iki yapar. E, çarpımın iki katı iki yapar. At o tarafa yirmi yedi. Şimdi bu burada dursun. Bir de x eksi bir bölü x'i hesaplayalım arkadaşlarım. Bunun karesi buradan x kare artı bir bölü x kare eksi iki gelecek. E şimdi şu arkadaşın yirmi yedi olduğunu bulduk. X eksi bir bölü x'in karesi yirmi yedi eksi ikiden yirmi beş. Hangi sayının karesi yirmi beştir? Tabii ki beşin ya da eksi beşin arkadaşlarım. Burada ne yapacağız? Artı eksi beş yazacağız aslında. bir bölü x eksi bir bölü x ifadesi ya artı eksi beş olacak. Şimdi e, ben bunu buldum. Şu paranteze gerek yok. Direkt eşittir desek yeterli. Evet arkadaşlarım. Şimdi benden bunun üçüncü kuvvetini istiyor. Hemen üçüncü kuvvetini yazalım arkadaşlarım. X eksi bir bölü x'in üçüncü kuvveti ne olur? Artı eksi yüz yirmi beş olur. Tamam. Evet dostlarım, sayfa altmış ikiden devam ediyoruz. X eşittir küp kök beş eksi bir olduğuna göre x küp üç x kare üç x. Bak az önce söylemiştim sizlere, öyle değil mi? Bu aslında keşke yanında bir olsa. Bunun yan ifadesinin değeri kaçtır diyor, değil mi? Bu ifadeye bir ekleyelim, bir çıkaralım. Yani x küp artı üç x kare artı üç x ifadesine bir ekleyip bir çıkaralım. Böylece ifadeyi değiştirmemiş oluruz. Şurası bizim neyimizdir arkadaşlarım? X artı birin üçüncü kuvvetidir. Yani bizden x artı birin üçüncü kuvveti eksi bir isteniyor. E, x zaten verilmiş. E, buna bir eklersek x artı bir ifadesi küp kök beşin ta kendisidir. Bunun da üçüncü kuvvetini alırsak şu küple gider. beş, beş eksi birden doğru cevabımız kaç olur arkadaşlarım? dört olur. Evet arkadaşlarım, bir sonraki örnekteyiz. Ee, bakın aynen dediğim gibi <laughs> yine fonksiyonlarda karşımıza çıkıyor demiştim. Bakın bunun bir örneği yine karşımızda. Bakın x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir olsaydı keşke diyorum, değil mi?
Bakın fx eşittir yazıyorum x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir artı dört desem sonuçta eksi bir artı dört neyi verir? üçü verir. Niye böyle yazdım? Çünkü şu kısım x eksi birin kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti değil mi? Yani böylece fx ifadesi x eksi birin üçüncü kuvveti artı dört olarak yazılabilir. Şimdi neyi soruyor bana? F ters on iki. Ne yapıyorduk? F ters on ikiyi a'ya eşitliyorduk. Yer değiştirmeyi iyi biliyoruz değil mi? F ters on iki a ise F A eşittir on iki. Benim fonksiyonlar fasikülü videolarında anlattığım bir ayrıntı bu. F A on iki, x yerine a yazalım. A eksi birin üçüncü kuvveti artı dört on ikiymiş. A eksi birin üçüncü kuvveti eşittir sekiz. A eksi bir eşittir iki. Çünkü ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Buradan A sayısı üç bulunur. Ben kime A demiştim? F ters on ikiye A demiştim. F ters on ikinin değeri kaç çıktı arkadaşlarım? üç çıktı. Evet dostlarım bakalım. Diyor ki iki küp toplamı ve tam küp arasındaki bağıntıyı aktarmışız burada. Bakın bunu birçok öğrenci ezbere bilir. Yani siz de ezbere bilirsiniz ama bilmeseniz bile zaten A artı B'nin üçüncü kuvvetini açarken biz A küp artı B küp artı üç A kare B artı üç A B kare. Bunu biliyoruz zaten değil mi? Bakın şurayı üç A B ortak parantezini alırsak ne gelecektir? Buradan A gelecektir çünkü A kare var. Artı buradan da B gelecektir çünkü B kare var. Dağıttığınızda üç A kare B ve üç A B kare. Şimdi bu ifadeyi de at diğer tarafa. Böylece A küp artı B küp ifadesini nasıl buluyoruz arkadaşlarım? İşte A artı B'nin üçüncü kuvveti, at bunu bu tarafa, eksi üç A B çarpı A artı B şeklinde buluyoruz. Aynı mantıkla bakın A küp eksi B küpü de ezberleyebiliriz. Şöyle bakın nasıl ezberliyoruz. Şöyle A küp artı B küpü öğrenirken A artı B'nin kübünden eksi üç A B çarpı A artı B. Bakın burası artı artı artı. Bakın A artı B A artı B eksi üç A B. O zaman A küp eksi B küpü yaparken A eksi B'nin kübü yazacağım. Bakın bura artı ise bura eksi. O zaman bura eksi ise bura artı. üç A B'yi yazacağım. Burada A eksi B, A artı B, A artı B, A eksi B. O zaman şuraya da A eksi B yazacağım. Bu şekilde ezberlerseniz daha kolay olur arkadaşlarım. Ya da hocam ezberlemeye gerek yok ya. Zaten A artı B'nin üçüncü kuvvetin açılımını ben biliyorum. Buradan üç A B ortak parantezini aldığımı bunu da diğer tarafa attığımı al sana formülün ta kendisi dersin. Ben de derim ki süpersin derim. Tamam. Evet, sağ üstteki örnekle devam edelim. sekiz A küp artı B küp x, iki A kare B artı A B kare y eşitlikleri veriliyor. iki A artı B'nin üçüncü kuvveti ifadesinin x y türünden eşiti nedir diyor. E açalım bunu arkadaşlarım. Bakın açın bunu. Bunu açtığınızda birincinin kübü sekiz A küp artı ikincinin kübü B küp artı sonra üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci. Birincinin karesi dört a kare. dört a kare b. üç ile çarparsak burası on iki a kare b. Tamam. Artı. Sonra yine üç çarpı bu sefer ikincinin karesi çarpı birinci. E bunun karesi b kare yapar. iki a b kare üç ile çarparsak altı a b kare yazıyorum. altı a b kare. Tamam. Bu ifadenin açılımı bu. E şimdi bak sekiz a artı b küp var mı? Var. X. Bak burada iki a kare b artı a b kare var. Burada on iki a kare b artı altı a b kare. Oo süper. altı parantezini al. Al sana iki a kare b artı a b kare. Yani şurası y olarak verilmiş. Verilen ifade x artı altı y olarak x ve y cinsinden bulundu. Evet arkadaşlarım, hemen şurada bir notumuz var. İki sayının toplamının geometrik anlamı. Toplamının küpünün geometrik anlamını konuşacağız. Sonuçta küpünü alıyorsak bu ne belirtir arkadaşlarım? Hacim belirtir, öyle değil mi? Bir prizmanın bir küpün hacmi A küptür. Dolayısıyla biz A artı B uzunluğuna sahip bir, bir ayrıtı A artı B olan bir küpün hacmini A artı B'nin üçüncü kuvveti olarak gösteriyoruz. Burada dikkat edin arkadaşlarım, bir sürü parça var. Bu parçaların her biri bir prizmadır ve prizmanın alanları taban alanı çarpı yüksekliktir. Bakın burada taban alanı ne? A çarpı B. A çarpı B çarpı yükseklik. Bakın şu arkaya doğru gittiği için bu arkadaşımız yükseklik A. O yüzden A kare çarpı B. Aynı mantıkla bakın tabanı şurası A, burası B, A, B. Yüksekliği A olduğu için A kare B. Aynı şuradakinin aynısı şurada var ama dikey olarak durmuş. Burada yatay olarak durmuş buradaki mavi. Biz görmüyoruz. Arkada kalıyor. Burada dikey olarak hareket ediyor. Taban alanı A B, yüksekliği A olduğu için A kare B. Dolayısıyla üç A kare B oluyor. Aynı mantıkla bakın burada taban alanı B, B kare dik prizma var bakın burada. B kare çarpı yükseklik A. O yüzden B kare A. Bakın burada yine B kare çarpı A. Bir de şu mavinin tam karşısında şurada arkadaşlarım bir yeşil daha var. O yüzden üç A B kare ifadesi var. Bir de bu köşedeki B küp, bu köşedeki A küp küpleri var arkadaşlarım. Dolayısıyla A küp artı B küp artı üç tane mavi ile gösterdiğimiz A kare B ve üç tane yeşil ile gösterdiğimiz bir tanesi arkada A B kare, A kare B şeklinde e, küplerin, prizmaların, kare, dik, kare prizmaların ve dikdörtgenler prizmaların toplamı yine bu küpü elde ediyormuş arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlarım, bu sayfadaki son örneğimize bakalım. Şimdi aşağıda bir kenarı kök üç x birim olan e, x kök üç daha doğrusu böyle okusam daha iyi. Mavi renkli kare şeklindeki kartondan bir kenarı bir birim olan şekildeki gibi Bir karton kesilip atılıyor. Ardından Murat isimli öğrenci turuncu ve sarı renkli kartonları şekildeki gibi yerleştiriyor. Son durumda oluşan şekilde mavi renkli kartonun dışına bir kenarı gerçek sayı olan kare şeklinde, bakın kare şeklinde bir karton daha yerleştirilecek. Yani şuraya kare şeklinde bir karton daha yerleştirecekmişiz arkadaşlarım. Tamam, bir kenarı bu dikdörtgen gibi oldu. Kare olacak arkadaşlarım. Ve bir kenarı da ne olacakmış? A diyelim. A da bir reel sayı, gerçek sayı. Buna göre Murat'ın koyacağı kare kartonun bir kenarı kaç birim olmalıdır ki alanlar toplamı tam küp olsun? E şimdi hemen önce alanları hesaplayalım arkadaşlarım. Mavi yerin alanı kök üç x'in karesi. O da ne olacaktır? üç x kareden birin karesini çıkaracağız. üç x kare eksi bir. Sarı bölgenin alanı x küp. Turuncu bölgenin alanı, kahverengi bölgenin alanı üç x. Tamam. E toplayalım. X küp, üç x kare, üç x, bir de şuradaki eksi biri yazayım. Bir şey dikkatinizi çeksin arkadaşlarım. Şimdi x küp üç x kare artı üç x. Keşke burada bir ol, artı bir olsaydı değil mi? Artı bir olsaydı ben oraya küp açılımı yapabilirdim. O zaman şöyle yapalım. Düzenleme yapalım. X küp artı x üç x kare artı üç x artı bir diyeyim. Tamam. Artı bir ekleyeyim. Ee, yani aslında şöyle yapalım. Daha iyi anlatayım. Bana artı bir lazım. O zaman ben bu arkadaşa iki ekleyeyim. iki eklersem böylece ne olacaktır? Burası artı bir olacaktır. Hmm. Böylece burası artı bir olduğu için benim ifademde x artı birin kaçıncı kuvveti olacaktır? Üçüncü kuvveti. Böylece alanlar toplamı tam küp olacak. E süper. Ekleyeceğim alan iki olacak. Ekleyeceğim alanın iki olması için buradaki kareydi. Karenin alanı iki olması için oradaki karenin bir kenarı ne olması lazım arkadaşlarım? Kök iki sayısı olması lazım ki karesi iki olsun. Eklendiğinde, bizim alanlarımıza eklendiğinde x kare artı üç x artı üç x kare artı üç x artı bir olsun ve o da bir tam küp olsun.